Süper Chat'imiz üyeliğimiz aktiftir. Kanalımızın bildirimleri açarak bir sonraki yayınlardan her zaman haberdar olabilirsiniz. Hemen yarışmaya başlayalım. <clears throat> Mal var, Roma var, nal var, nam, nal, nar. Başka, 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 başka. R, rol, alo. Evet. Mor var, mor, mor. Mola. Evet. Başka. Nar. Oran. Evet, oran var. Roman var, roman. Evet. Romanı buldum. Haydi bakalım. Bir sonraki bölümümüze L ile bir işlem. Lan oldu. Ne bu ya? Lor var. Evet, loru bulduk. Moral. Evet, hoş geldiniz. Ecin hoş geldin. Muhafıza Altay hoş geldin. Hayal. Hoş Hayal Yeşil hoş geldin. Başka Elif hoş geldin. Uzaylı Kedi hoş geldin. Rukiye hoş geldin. Ben Blink hoş geldin. Blink. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Hepiniz hoş geldiniz. Normal. Evet, son bir kelimemiz. Son bir kelimemiz. Hoş geldin Fatih, sen de hoş geldin. Norma mı? Norma. Norma olmuyor. Normali yaptık. Hadi bakalım son kelimemiz. Son kelimemiz orman dediler. Orman, bravo Elif. Ay Ecrin, Ecrin. Bravo. Haydi bakalım. Ekranlarımıza çift tıklıyoruz. Yeni gelenler haydi bakalım artacak. Güzel bir yayın olsun inşallah. <laughs> Kene, kere. Kafam karıştı ya. Haydi bakalım inşallah güzel bir yayın olacak. Ker bu demiş. Bakalım ker, ker olmadı. Kene de yok. Enik var mı enik? Enik yok. Eren dediler. Kankim Eren yok.
Kenerji mi? Kenerji. Kenerji yok. Enerji desen belki olur. Enerji var. Ha, enerji kelimemiz enerjik. Evet, enerjik kelimemiz, bravo. Kir. Kin. Evet. Enerjiki bulduk ve enerjiyi de bulduk. Devam ediyoruz. Haydi bakalım chat. Haydi. Jenerik. Vay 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 vay. Bak sen şuna. Jenerik de var. Bravo. <laughs> Hecrin. Sen ders mi çalıştın? Ne yaptın? Sallamadan tutturmaya başlamışsın. Haydi bakalım. Devam chat. Bak renk var burada. Renk. Evet, yapıyoruz ya demiş. Güzel. Nazar hoş geldin. Aleykümselam. Abi Bülü artık gelmiyor bu. Az önce bir önceki yayınımızda gelmişti. Hoş geldin Nurka Dündar. Hadi bakalım, az bir kelimemiz kaldı. Erik var, erik. Ha, şimdi gördüm. Tam Nazar yazdı. Abi BC'de arkadaşlık isteği attım. Kabul eder misin? Adın neydi? İnşallah kabul ederiz kankim. Fatih, yorumlara yaz, adını söyle. Kabul edeyim ona göre. Efendim. 2 3 kelimemiz kaldı. Hadi bakalım bunu da bulalım. Abi bu ne ya demiş. Ne kanki? Haydi bakalım chat, ekranlara çift tıklayalım ya. Abi nasılsın? İyiyim Elif, sen nasılsın? Chat, herkes ekrana bir çift tıklayabilir mi? Haydi bakalım, herkes bir ekranlara çift tıklasın ya. Arkadaşlar tamamdır Elif, güzel. İyi olalım, iyi olalım hep. Ekin demiş. Ekin var mı? Ekin var. Bravo Nazar. Arkadaşlar like önemli. Yayına gelir gelmez like atmamız lazım. Like çok önemli. Enek olmaz kankim benim. En iyi de ben az önce denedim, o da olmuyor. Erken diyor. Erken var mı bakalım. Erken var. Son bir kelimemiz chat. İnek dediniz. İnek dediniz. Bravo chat. Bravo, bravo, bravo. Haydi bakalım, bir ekranlara çift tıklamayı unutmayalım chat. Haydi like'lara basalım. Like'lara abanıyoruz chat. 12 var, 32 kişiyiz. 20 kişi like atmamış yani. 20 kişi like atmamış chat. Devam ediyoruz. Sunu. Sunum. Haydi bakalım chat, ekranlara çift tıklamayı unutmayalım. Sunu ve sunum. Şurada bir şey var mı? Şurada bir şey var mı? Chat, kanala süper chat gelirse şu çalışma paketini satın alacağız. Süper chat gelirse bu çalışma kitabı paketini satın alıyoruz. Devam. Tuz. Tuz.
Nasılsın abi? İyiyim Hatice'si, hoş geldin. Sen nasılsın? Mutsuzum, mutsuz. <laughs> Kelime mutsuz. Tuzu yaptık mı biz? Unut diyor. Unut. Unut olmadı. Sunu mu? Sunu değil, muz. Evet, muzu bulduk. İki kelimemiz kaldı. Uzun. Uzun var. Son bir kelimemiz umut. Evet, umut. Bravo chat. Bravo. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Levelimiz 4298 oldu. Bu arada haydi bakalım, güzel bir yayın olacak dersin. Çalışmışsın, çalışmışsın Ecim, bravo. <laughs> Haydi bakalım chat, ekranlarımıza bir çift tıklamayı unutmayalım. Şam, şık, aşı, kamış mı? Kamış. Başka? Akış, kaş, kış, aşk yalandır. Ha, olmadı zaten. <laughs> Akış yaptık mı? Yaptık. Aşık var herhalde. Allah kahretmesin. Yalandır. Akım. Bravo chat. Haydi bakalım. Herkes bir ekranlara çift tıklasın. Bir sonraki levelimiz açılsın. Mehdi hoş geldin Mehdi. Sıkıntı yok. Geç kalmadım. Bir şey olmaz Mine. 2-3 dakika geç kalmadan bir şey olmaz. Çok olmadı zaten yayın açalı. Arkadaşlar herkes bir ekranlarına çift tıklasın. Devam devam devam. Süper chatimiz, üyeliğimiz aktif. Kanala lütfen destek olmayı unutmayalım. Eser. Sema. Semaver. Şu an oynamıyorum ben oyunu. Fark et. Sev. Ser. Mars, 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 Mars. Esmer. Esra.
Sem A ver yapıldı ya. Oyun Esmer <laughs> seviyor demiş. <laughs> Sema yaptık. Esma yapalım bir de. Haydi bakalım chat. Ekranlara çift tıklayalım. Sav. Semra olmaz ki ya. Semra özel isim. Esme. Semra olmaz chat. Haydi bakalım chat. Semer. Semer. Serra. Semer, Sera, Eser. Mera mı? Mera. Abi beynimi çalıştıramıyorum. Nasıl? Son bir kelime dört harfli E ile bitiyor. Erme mi? Erme. Erme değil. Hayır. Evre. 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 Bravo chat. Evre diyenler bravo chat. Ekranlarımıza lütfen çift tıklayabilir miyiz arkadaşlar? Rica etsek herkes bir ekranlarına çift tıklayabilir mi? 4300. levele geldik. Ekranlarımıza lütfen çift tıklayabilir miyiz arkadaşlar? Emre aleykümselam. Hoş geldin Emre. Ben bu oyunda 5000 seviyeyim. Güzel. Biz de 4300'deyiz şu an. Raket mi lan? Raket. Evet raket. Bir de rekat var herhalde. Rekat yaparsak. Evet rekat da olur. Hektar demişsiniz. Evet. Hareket mi? Hareket olmaz. Terk olur ama. İki kelimemiz kaldı. Son kart. Evet son bir kelimemiz. O da çok zor olmamalı herhalde. Kare. Evet. Öğretim. Hoş geldin. Görkem Korkmaz. Eğitim. Olmadı.
Abi burası okuldan daha iyi, yeni kelimeler öğreniyorum. Güzel. Töre. Emir. Öğretimi yaptık. Teori var bak, teori. Ha, öğüymüş o. Allah kahretmesin. Emir. Terim lan terim. Terim evet. Eşref tek olmuyor. Eğim var mı eğim? Evet, eğim. Ömer olmaz. Ömer özel isim. O yüzden yapmıyorum bile onları. Ter var. Abi okuldan daha iyi burası. Okey, tamamdır. Eğri. Ötme mi? Ötme olmuyor. İtme. Son kelimemiz de örme. Bravo chat. Haydi bakalım. Abi beni seviyorsan Ömer yapma. Ömer olmayacak bir şey niye yapayım ki ben? Ömer olmaz. Ömer özel isim. Ömer olmaz. Hala Ömer olur yazıyor bir de. Niye olmadı ya? Nisan. Finans. Evet, finans. Fani dünya. İnsan. Fas. Fan. Nazar gidiyor muymuş? İyi akşamlar Nazar, görüşürüz. Naif. Fas. İnsaf. Evet, ani var. Fan var. Asi. San. Son kelimemiz de saf, evet.
Bir şeyle uğraşmıyorum öyle. Ne konuşayım chat? Kabanı yaptık arkadaşlar. Bacı.
Aleykümselam, hoş geldiniz. 67 gücü ve marker. Yok ya. Görmüyor musun? Yayın 50'den yukarı çıkmıyor. Hedef 50 like. Ork. Gar. Rota. Otogar. Tor. Argo. Aort. Orta. Art.
Helva. Hmm. Love. Haydi bakalım. Alev. Alev. Havale. Başka. Ela. Şevval. Okudum adını. Hal. Hale. Evet. Levha var. Levha. Hela. Hala. Hava. Ahval. Vaha. Evet. Son bir kelimemiz. Hale. Vale. Vale kelimemiz. Evet. Bravo. Abi yarın yayın var mı? Yarın yayın yok. Yarın işteyim. Yayın yok o yüzden. Dut. Kol. Dostluk. Bak gene şey oldu ya. Bir dakika chat. Bir dakika. Hay ben böyle işin var ya. Bak burada da böyle. Bak burada da böyle. Bak burada da böyle. Bak burada da böyle.
Stok. Dolu. Aleykümselam, hoş geldiniz. Sol. Soluk. Okul. Sol, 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 sol. Stok, doku. Evet, doku var. Oluk. Kul, kol. Kod. Kod. Tok var herhalde. Dost mu lan o? Dost. Devam ediyoruz. Chat hedef like'ımız 50 like. 50 like. Yayını bir aç kapa yapayım mı ya? Chat bir yayını aç kapa yapayım mı? Ne dersiniz? Bence bir yayını aç kapa yapayım. Tutmadı yayın neyse. Aç kapa yapacağım. Yayın tutmadı. Silmeyeceğim, bu duracak da. Aç kapa yapacağım. <clears throat> Chat herkes şimdi ne yapsın biliyor musunuz? Herkese görev. Ben aç kapa yapana kadar benim shorts videolarını lütfen izleyebilir misiniz? Aç kapa yapacağım. Daha iyi olması için, daha iyi yayınımız olması için. Herkes shorts videolarımızı biraz gezsin. O sırada ben yayını açacağım. Shorts videolarımızı lütfen beğenerek aşağı doğru gidelim. En baştan aşağı doğru biraz shorts videolarımızı beğenelim. Ondan sonra ben yeni yayın açacağım 2 dakikaya. Yani en fazla 5 dakika sürer. Okey. Haydi bakalım. Görüşürüz. Hemen 5 dakikaya yayın açıyorum. Siz benim shorts videolarıma girip biraz aşağı doğru izleyelim. Ama beğenerek izleyelim. Hadi güle güle. Hemen açıyorum. Eren hoş geldin. Eren shorts videolarımızı biraz baştan sona kadar izle. Ben hemen yeni yayın açacağım. Yeni yayın açıyorum Eren. Hadi görüşürüz. Yeni yayınla geliyorum. Yeni